Tripping on back from the Lex, say something. Never tell a pack that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight fun out the cab. Make shit while I never had shit. Bitch move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Tell me never really gon' chase it. Yeah. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fans to the break when I switch all day. Stance when I prance to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Play with the cape when I run along back. Change when I say that I stay with the Mac. Fake with the niggas coming back to the rack. Late to the game that I watch no back. Walk straight through, don't ask, don't shoot. Run real soon, no cash, no loot. Dreams fall short, no time, never knew. Never no rules, nigga, never no shoes. See no feud, intake, never stop. Got no tries on the goddamn block. Niggas think big.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda şu anki bindiğimiz arabayı inceleyeceğiz. Nesi var nesi yok hep beraber bakacağız. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi A altı Avant üç nokta sıfır T D I, e, stok orijinal iki yüz dört P S, dört yüz yirmi ya da otuz tork falan olması lazım. Ama biz buna orijinal bilmediğimiz için bizim yazılım attırdık. Şu anki durumu, e, iki yüz elli iki yüz altmış P S falan, beş yüz tork, beş yüz on yirmi yalan olmasın. Dyno'ya falan da çıkmadık yani. Arkadaşlar aslında fazla ağım şahım bir şey değil ama yani Almanya'da her normal bir çalışan bu arabayı alabilir yani. Fazla pahalı bir şey de değil. Ama gelin hep beraber bakalım yani. Bilenler zaten bilir de hani bu iki yüz dört P S, e, aslında yani geneli boş oluyor. Donanımdan, ekstralarından ya da Ausstattung'dan değil yana boş oluyor. Bu arkadaşlar ne gırtlak dolu ne de boş yani. Böyle orta şekil bir şey. Hep beraber bakalım. Nesi var nesi yok. Full opsiyonlu full L E D farlarımız var. Zaten alma nedenlerinden biri de buydu. Bu farları olması. Aşağıda da A T T sensörleri var. Bazıları bunu, e, sis lambası falan zannediyor uzaktan görenleri ama alakası yok yani. Öyle bir şey yok.
Ondan sonra şöyle önüne gelince arkadaşlar Quattro yazısını görüyorsunuz. Bu araba iki yüz dört P S Quattro S-Tronic. Yani bunun bir de iki çeşidi var. Bir de Multitronic'i var arkadaşlar. Ondan uzak durun derim çünkü arızalı, çok arıza yapabiliyor. Ondan sonra bazıları ama yine de memnun, uzun da gidiyor şanslı olanlar ama bilmiyorum yani arıza yönünden arıza çıkartabiliyor yani. Audi alacaksanız S-Tronic'ten şaşmayın derim bana sorarsanız. Şöyle bakınca arkadaşlar şöyle devam gidelim. Üstünde yirmilik jantları var. Zaten bunu böyle aldık. iki yüz elli beş otuz beş yirmi ebatında. Bu, bu jantlar da genelde, e, R S altılarda falan oluyor. Orijinal. Bu da üstündeydi zaten. Böyle aldık. Devam gidince şurada, e, şeyimiz var. Totwinkel Assistent dediğimiz, hani araba görünmez noktaya gelince yanıyor. Bu var arkadaşlar. Yanından bakınca krom detaylar görüyoruz. Şu üstteki olsun. Ondan sonra şuralar olsun. Kapı kul-, kulpunda ya da onlarda krom görüyoruz. Krom detaylar. Belki Türkiye'ye gidince bu sene nasip olur da bu se-, bu arabayla gidebilirsek bunları belki siyah yaptıracağız. Bence daha güzel. Şurada da S-Line logomuz var. Olmazsa olmazı Audi'nin. Ondan sonra Keyless Go, Keyless Entry'miz var. Anahtarsız giriş çıkış. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle devam gidersek arka camlar filmli işte. Standart. Fabrika çıkışı öyle. Arkaya gelecek olursak arkadaşlar. Arkada aslında bu da pek yani normal yani bilinen şeyler aslında ama çift egzoz. Ondan sonra şu difüzör siyah. Bu aslında gri oluyor ama bilmiyorum bunda niye siyah. Belki sonradan mı yapıldı artık, böyle mi çıkışı tam diyemeyeceğim. Arka stoplarımız da arkadaşlar aynı şekil. Arka bagaj otomatik. Bu da nedenlerinden biriydi. Bunu almamız sebebimiz. Ama bir şey denemedim şimdiye kadar. Şu ayakla açılıyor mu? Deneyelim hep birlikte. Açılıyor arkadaşlar. Bak bu bazı R S modellerde yok yani. Araba iki yüz dört P S üç nokta sıfır T D I. Otomatik bagaj kapağı. Güzel. Plaka ışıkları da L E D. Fabrika çıkışı.
Yani böyle Avant. Arkadaşlar aslında Avant yani bu pek benlik bir şey değildi. Ama fiyatı uygundu. O yüzden yani bir de donanımı dediğim gibi iyi. Buna bakaraktan. Öylelikle yani aldık biz. Neden oldu? Fiyatı uygundu ama fiyatı uygun olması kadar da böyle o kadar ocağımıza incir ağacı dikti yani. Bunu da unutmayalım. Ondan sonracığıma dışı böyle. üç üç kere S-Line diyorlar Audi'de. İç, dış, bir de yani süspansiyon. Yani normalinden biraz daha alçak. Şöyle jantları bir daha işte dediğimiz gibi yirmilik jant var üstünde. Ondan sonracığıma öyle bir de içine bakalım. Arkadaşlar ama yine de bazı şeylerin olmasını isterdim. Mesela cam tavan, panoramik tavan olsa güzel olurdu. Bir de havalı süspansiyon olsaydı bunu bir iyi yere yapıştırırdık ama maalesef her şey olmuyor. Yani bir de Standheizung yok bunda. Ama o da pek fazla gerek yok yani. Kışın büyük bir ihtimalle satarız yine, sallarız. Arkadaşlar içine gelecek olursak memory koltuk yok. O da olsa iyi olurdu. Ondan sonra içine bakalım. Sonra şöyle bakarsak arkadaşlar ek, şuradaki ekran büyük, renkli. Bazılarında siyah beyaz oluyor, küçük oluyor. Ama bunda gördüğünüz gibi bu da güzel. Arkadaşlar şu ekran e, büyük. Bazılarında bu da küçük oluyor, yarım oluyor. Ondan sonra işte klima şeyimiz var. Koltuk ısıtma, ondan sonra ne bileyim park sensör, e, E S P, ondan sonra start stop düğmesi. Şuraya da arkadaşlar S D kartı sokabiliyorsunuz müzik için, interface. İçine bakaraktan öyle yani, içi siyah tavan, içi siyah. Sonra bu ekrandan neler yapabiliyoruz ona da bakacağız. Mesela şimdi menüye bastık mı burada böyle E, müzik ayarları ayarlayabiliyorsunuz. Radyo, medya işte. Telefonunuzu Bluetooth'la direkt bağlayabiliyorsunuz müzik dinlemek için. Ondan sonra navigasyon, böyle kartı falan gösteriyor. Standart. Fazla denilecek bir şey yok da işte yine de göstereyim. Ondan sonra şey var, hafıza şeyi var. Ee, nasıl diyeyim? S S D. Yani üstüne de müzik kaydedebiliyorsun, direkt üstünde oluyor. Bu jukebox dedikleri. Telefonunu bağlayabiliyorsun. Ondan sonra Wi-Fi verebiliyorsun arabaya. Başkaları bağlanabiliyor. Öyle yani. Başka neler var? Navigasyon dedik. Info diyor. Yol şeylerini göstertiyor. Hani mesela en yakın, e, çevremizde, etrafımızda neler var? İnşaat olsun. Ondan sonra işte ikazları göstertiyor. Ondan sonra car gelince arkadaşlar Select Drive var. Gördüğünüz gibi Individual, Dynamic, Auto, Comfort, bunları böyle ayarlayabiliyorsun. Individual'de de kendine göre ayarlıyorsun. Hani motor, şanzıman, e, Lenkung, ondan sonra diferansiyel, e, viraj ışığı, ne bileyim kemerin çekmesi, buradan böyle ayarlayabiliyorsun nasıl istiyorsan. Sonradan da car sistem, yani araba sisteme geçince buradan böyle görebiliyorsun araba ayarları, ondan sonra asistentler, eee, işte park sensörlerini ayarlayabiliyorsun, frenleme asistanını şey yapabiliyorsun, açıp kapatabiliyorsun ya da e, ön yani ikaz vermesini buradan böyle bunları ayarlıyorsun. Uzun yola gidince e, sana şey mesela arabayı fazla salladın mı hani dur diyen şeyi var. Yani yorulduğunu anlıyor araba. Ondan sonra sana bir ikaz veriyor işte dur, e, şey yap. Yani devam gitme, yoruldun gibisine. Ondan sonra klimayı ayarlayabiliyorsun arkadaşlar. Böyle. Bir de e, servis ve kontroller diyor. Buradan da mesela yağ durumuna bakıyorsun. Bunda maalesef çubuk yok önde motorda. Yani o biraz gıcık yapmışlar. Ama yapacak bir şey yok yani. Buradan da görebiliyorsun yağ durumunu.
Ondan sonra servis şeylerini görebiliyorsun. Yani bir dahaki yağ değişimi, bir dahaki bakım ne zaman olacağını onları görebiliyorsun. Ee, buradan silgeçlerin mesela değiştirmek istediğin zaman bunu aynı yaptın mı o zaman yukarı kalkıyor. Değiştirme pozisyonuna geçiyor. İşte şasi numarasını görebiliyorsun. Öyle yani kaç tane anahtar kodlanmış onu görüyorsun. Arkadaşlar burası böyle, iç yönünden de böyle dediğimiz gibi Quattro, Bose ses sistemimiz var. Ondan sonra tavan siyah. İşte bir şey yaptığımız memory koltuk yok. Geri kalan çoğu şey var yani. Mevcut. Böylelikle de videonun sonuna geldik. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olun. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın ve kapat.
Down to the feet, stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Play with the cape when I run along back. Change when I say that I stay.